Aa bak Sakız Ağacı'nın son durağı zaten burası.
Evet.
Geldik yani. Az kaldı. Neyse bu kadar <laughs> söyleyeceklerimiz, orada görüşürüz.
Festivalde görüşürüz.
Mandalina Festivali değil, yemek festivali burası. <laughs> Yalan mı?
Çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Yani burada Mandalina Festivali göremiyorum ben şu anda.
Biz sene Alaçatı Ot Festivali'ne gittik.
Sırf yiyecek, yiyecek bence de Ka- Karaburun'da da oluyor ot festivali. Telif telif.
Baba anneye bak.
Gece gidiyorum. Gece dediğin sabah altıda gidiyorum. Yarimi unutursam o anlama unut beni. Telif geliyor telif. <laughs> Festival alanı. Konuşacağım mı, çevireyim mi?
Şey, gelmeseydik keşke. Yani böyle bir şey olamaz.
Çok kalabalık.
<laughs> Aşırı kalabalık ve hiçbir şey yok.
Sade yemek.
Yok, yemek var, mandalina ilgili sadece mandalina gördüm yani.
İkram yok.
<laughs> Hiçbir şey yok. Çok kalabalık. Değil mi abla?
Hiç beğenmedim.
Ben de aşırı kalabalık.
Seferihisar'ınki daha güzel değil mi?
Vallahi ben hem
Ama şey e, Seferihisar'ınki de burada olacakmış.
Aa.
yandık.
Gelmiyoruz yani.
Orası daha iyiydi.
Bu seneki Mandalina Festivali'nden tatmin olmadım.
Çok kalabalık ya.
Yani şey pazar gibi. Ay, bit pazarı.
Ne alaka?
İyi de burada sadece yiyecek
Son gün değil
Sabahın köründe mi
var.
de.
gelecektim yani?
Hafta içi geleceksem niye geliyorum?
Bence de.
Çalışıyorum ben.
Çok az. Öyle yani.
<laughs> Bugün sen çok mutsuzlandık biz.
Mutsuz. Öyle yani mi dedin sen de?
Evet öyle yani.
<laughs>
Bottega Veneta.
Ah.
Bana mı veriyorsun?
Evet, sen de konuş.
Ben biraz daha çekeyim o zaman hadi. Kızım sen gir koluma. Sen de gir koluma.
Niye?
Kaybolmayın.
Niye kaybolayım ya?
<laughs>